Merhaba arkadaşlar. Şimdiye kadar pil potansiyelinin nasıl hesaplandığını göstermiştim size. Bugün de pilin potansiyelini etkileyen faktörleri göreceğiz. Yani pil gerilimini neler etkiliyor? Peki biz pil potansiyelini nasıl hesaplamıştık? Öncelikle yükseltgenmenin ve indirgenmenin gerçekleştiği elektrotları bulduk. Sonra bunlara ait gerilimleri topladık. Yani pil potansiyelini bulurken yükseltgenme ile indirgenme geriliminin toplamıyla pil potansiyelini hesaplamış olduk. Şuradaki sıfırların değerini unutmayın. Bu yukarıya yazdığımız sıfırlar aslında bu ölçümlerin standart koşullarda yaptığını söylüyor bize. Yani 25 derecede çalışıyoruz, bir atmosferde ve 1 molarlık çözeltilerde çalıştığımız anda hesaplanan aslında yükseltgenme ve indirgenme gerilimlerini topladığımız zaman pil potansiyellerini bu koşullarda hesaplamış oluyoruz. Peki pil potansiyelleri nelere bağlı? Bir kere kullandığımız elektrotların türüne kesinlikle bağlı. Anot ve katot çözeltilerinin derişimine bağlı ve sıcaklığa bağlı. Nasıl değiştiğini, bunların pil potansiyelini nasıl etkilediğini birazdan göreceğiz. Nelere bağlı değil? Kullanılan elektrotların yüzey alanı genişliğine kesinlikle bağlı değil. Çözeltinin hacmi bizi ilgilendirmiyor. Çözelti hacmi kesinlikle pil potansiyelini etkilemeyecek ve tuz köprüsünde bulunan iyonların türleri pil potansiyelini etkilemez. Neler etkiliyormuş pil potansiyelini bir kez daha söyleyelim. Kullanılan elektrotların türleri çok önemli. Magnezyum mu kullanıyorsun, alüminyum mu? Hangi elektrotu kullanıyorsun? Bu önemli. Anot ve katot çözeltilerin derişimleri, 1 molarlık çözelti mi, 2 molarlık çözelti mi, bunlar kesinlikle pil potansiyelini etkiliyor. Ve sıcaklık. Sıcaklığı değiştirdiğin zaman pil potansiyeli bundan etkileniyor. Şimdi bir kere pil tepkimeleri, redoks tepkimeleri. Bunu öğrendik zaten. Aynı zamanda pil tepkimelerinin bir de denge tepkimeleri olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Bakın bu pil tepkimesinin bu şekilde gösterilimi olsun. Bir kere X burada dikkat ederseniz başlangıçta sıfırmış. Sonra artı 1 yüklü olmuş. Yani yükseltgenme gerçekleşmiş. Y artı 1 de Y burada elementel halde sıfır olmuş. İndirgenme yükseltgenme gerçekleşmiş. Bu bir redoks tepkimesi. Pil tepkimeleri redokstu. Ama şimdi bir de denge tepkimeleri olduğunu gördük. Bakın çift yönlü ok kullanıyoruz. Şimdi peki biz pil potansiyelinin nasıl değiştiğine karar verirken yapmamız gereken şey şu. Öncelikle eğer biz sistem dengedeyken, denge tepkimelerinde bir kural vardı. Le Chatelier prensibi, etki tepki prensibi. Yani siz bir sistem, bir tepkime dengedeyken bu tepkimenin dengesini bozacak bir şey yaptığınız zaman, su eklediğiniz zaman, bu tepkimede bulunan maddelerden bir tane ilave ettiğiniz zaman ya da başka bir etki, sıcaklığı değiştirdiğiniz zaman Mutlaka sistemin dengesini bozuyordunuz. Bu tepkimenin dengesini bozuyorsun. Ve sistem buna bir tepki veriyor. Sen sisteme bir etki yaptığın zaman sistem buna karşılık bir tepki veriyordu ve bu tepkiyi verirken senin yaptığın etkiye tam tersi, zıt yönde bir tepki veriyordu. Mesela sen bir şeyin derişimini artırırsan sistem azaltmaya çalışıyor. Sen sıcaklığı arttırmaya çalışırsan sistem azaltmaya çalışıyor. Sen bir şeyin derişimini azaltmaya çalışırsan sistem arttırmaya çalışıyor gibi. Ve sistem bu etkiyi yok etmeye çalışıyor. Le Chatelier prensibine göre. Etki tepki prensibi diyebiliriz. O zaman pil tepkimeleri de denge tepkimeleri olduğuna göre Le Chatelier prensibine göre çalışacak. Yani siz pil tepkimelerinde sisteme bir etki yaptığınız zaman sistem bu etkiyi azaltmak için uğraşacak. Peki bu esnada pil gerilimi nasıl değişecek? Şimdi bunu birazcık siyasi düşünebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir kere eğer dengeyi sağa götürecek bir etki yapıyorsanız, denge sağa kayacaksa, bunun nasıl yorumlandığını birazdan anlatacağım. Dengeyi sağa gönderecek bir sürü etki var ve bu etkileri yaptığınız zaman pil potansiyeli artıracak. Eğer dengeyi sola kaydıracak bir etki yaparsanız o zaman pil potansiyeli azalacak. Şimdi bunu siyasi düşünün dedim. Neden? Şöyle düşünebilirsin. Bir kere dünya üzerinde solun kazandığı hiçbir yer yok. Sol her zaman kaybediyor. Kazandığı tek bir ülke hatırladığım en net Küba var. Başka var mı? Yok. Onun için solun kaybettiğini aklınıza böyle kodlayabilirsiniz. Denge sola kaydığında pil potansiyeli her zaman azalır. Denge sağa kaydığında pil potansiyeli her zaman artar. Sağ biliyorsunuz her yerde kazanıyor maalesef. Şimdi peki bunu yorumlayalım. Şekilde bir tane pil görüyorsunuz. Bu pile baktığınız zaman çinko elektrot, çinko iyonlarını içeren çözeltinin içerisine batırılmış. Bakır elektrot, bakır iyonlarını içeren çözeltinin içerisine batırılmış. Bu kez anot ve katodu bulmadan size zaten net tepkimeyi vermiş burada. Net tepkimeyi verdiğine göre o zaman bakalım biz bunu nasıl yorumlayacağız. Şimdi bu pil çalışır durumda. Çalışırken birinci kaba su eklediğimizi söylüyor bize. Birinci kapta kim var bakıyorum. Çinko iyonları. O zaman ben öncelikle şunu bilmeliyim. Molarite eşittir M bölü V idi biliyorsunuz. Siz birinci kaba su ilave ettiğiniz zaman çözeltinin hacmini arttırmış oluyorsunuz. Çözeltinin hacmini arttırdığınız zaman çözeltide bulunan çinko artı 2 iyonlarının derişimi azalıyor. Derişimin azalma sebebiyle. Çinko iyonlarının derişimi azalıyor. Neden çinkoya baktık da sülfata bakmadık? Çünkü dikkat ederseniz net pil tepkimemizde Çinko elektrot ya da çinko artı 2 iyonları var. Ve çözeltinin içerisinde çinko artı 2 iyonları bulunduğuna göre bizim yapacağımız yorum bunun üzerinden ilerlemeli. Çinko artı 2 iyonlarının derişimini azalttık. Sistem sen bir etki, dışarıdan bir etki yaptığın zaman ne demiştik? Sistem bunu tam zıttı hareket edecek. Yani sen çinko iyonlarının derişimini azaltırsan tepkime buna bir tepki verecektir ve bunun derişimini arttırmak isteyecektir. Yani çinko artı 2 derişimini arttırmak için ne tarafa kaysın bakalım. Çinko artı 2'ler bu tarafta, sağ tarafta. Sağ her zaman kazanır demiştik. O zaman pil potansiyeli artar dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi ikincisinde bu sefer de ikinci kaba su ekliyormuşuz. İkinci kaba baktık, su eklediğimiz zaman yine molarite eşittir M bölü V yazalım. Biz çözeltinin hacmini arttırdık. Derişim azaldı. Kimin derişimi azaldı? Çözeltide bakır artı 2 iyonları vardı. Bakır artı 2 iyonlarının derişimi azaldı. Peki sistem buna bir tepki gösterecek. Çünkü pil tepkimeleri, zıt yönlü tepkimeler ve Le Chatelier prensibine yani etki tepki prensibine göre hareket ediyor. Bakır artı 2 iyonlarının derişimini azaltırsak ne dedik? Sistem bakır artı 2 iyonlarının derişimini arttırmak için hangi yöne gitsin? Bakıyorum bakır artı 2'ler sol tarafta. Sol tarafa hareket etmesi lazım ki bakır artı 2 iyonlarının derişimi azalsın. Pardon, artsın, özür dilerim. Bu durumda bakır artı 2 iyonlarının derişimi artıyor ama sola kaydığında arttığına göre sol ne yapıyordu? Kaybediyordu. Bu durumda E0 pil azalıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyormuşuz? Birinci kaba katı çinko sülfat ekliyormuşuz. Buraya bir daha yazmışız bunu. Katı çinko sülfat eklersek ne olur diyor. Sen katı halde buraya çinko sülfat ekliyormuşsun. O zaman katı halde eklediğin zaman birinci kapta bulunan çinko artı 2 iyonlarının derişimini arttıracaksın bu durumda. Neden? Çünkü bu katı suyun içerisine girdiğinde çinko artı 2 ve sülfat eksi 2 diye iyonlarına ayrışacak. Bu durumda birinci kapta bulunan çinko artı 2 iyonlarının derişimini arttırdın. Sistem ne yapacak? Sistem çinko artı 2 iyonlarının derişimini azaltmak isteyecek. Ne yapsın azaltmak için? Eğer dikkat edin, bu tarafa giderse çinko artı 2 iyon derişimi artar. O zaman çinko artı 2 iyon derişimini azaltmak için sola kayacak. Sola kaydığı zaman sol kaybeder. Pil gerilimi azalır diyeceğim.
Şimdi ikinci kaba sodyum sülfür eklersek pil gerilimi nasıl değişir diyor. Ama burada bir bilgi vermiş. Bakın bakır 2 sülfürün sudaki çözünürlüğü çok az diyor. O zaman buradan bizim bir yorum yapmamız lazım. İkinci kaba biz sodyum sülfür ekliyormuşuz. Ve bize diyor ki bakır ve sülfür burada birleşirler ve suda çok az çözünürler. Yani ne yaparlar? Çökelirler. Bu durumda biz bakır artı 2 iyonlarının derişimini azaltmış olduk. Sistem ne yapacak? Sistem bakır artı 2 iyonlarının derişimi azaldığı için arttırmak için uğraşacak. Arttırmak için bakır artı 2 iyonları nerede çoksa o tarafa hareket edecek. Baktım bakır artı 2'ler bu tarafta. Yine sola hareket etmesi lazım denge tepkimesinin. O zaman sola hareket ettiğine göre pil gerilimi sol her zaman kaybeder demiştik. E0 pil azalacak bu durumda. Bir sonraki örnekte birinci kaptaki çözeltinin bir kısmı dökülürse ne olur diyor. Bunun bir kısmını döküyormuşum. Şimdi pil potansiyeli nelere bağlıydı? Pil gerilimi nelere bağlıydı? Bir önceki sayfada bunu görmüştük. Elektrotun cinsine bağlı. Elektrotun cinsi değişmedi. Çözeltide bulunan iyonların derişimlerine bağlı 1 molar. Ben birinci kaptaki çözeltinin bir kısmını dökersem bu kaptaki çözeltinin hacmi değişecek, derişimi gene aynı kalacak. Derişim tat gibi bir şey. Yani siz şöyle düşünün. Diyelim ki iki kesme şekerle bir bardak suyun içerisine attınız, bir kısmını boşalttınız. Tadı değişmez ki. Derişimi tat gibi düşünebilirsin. Sadece miktarı azalıyor. Tadı değişmiyor. Bu durumda birinci kapta bulunan çözeltideki iyonların derişimi değişmezse o zaman bu pil gerilimine bir katkısı olmayacak. Pil gerilimi değişmez diyeceğim. Unutmayın, elektrotun yüzey alanını arttırırsam, yani buraya çinkodan bir miktar daha böyle daha büyük boyutta bir çinko elektrot koyarsam pil potansiyelinin hiçbir şeyi olmayacak, değişimi, bir etkisi olmayacaktır. Çünkü yüzey alanı değiştirmek oraya giden iyonların sayısını değiştirse bile geçen elektron sayısını değiştirmeyecek. Bu durumda pil potansiyeli değişmeyecek arkadaşlar. Sıcaklık artırılırsa, şimdi denge tepkimelerinde bir kere bu tepkimelerin kendiliğinden gerçekleşip gerçekleşmediğini hatırlamamız lazım. Bu pile ait bir tepkime. Pil tepkimeleri kendiliğinden gerçekleştiği için kendiliğinden gerçekleşen tepkimelerin çoğu da egzotermik olduğu için o yüzden egzotermik tepkime olduğunu bilmem gerekiyor. Yani burada söyleyeceğim şey, pil tepkimeleri kesinlikle egzodur, egzotermiktir. Bu durumda sıcaklığı arttırdık. Biz sıcaklığı arttırırsak sistem ne yapacak? Tepki gösterecek. Sıcaklığı tam tersi azaltmak isteyecek.
Bu tarafa giderse bakın sıcaklığı azaltmış olacak. Ne yaptım? Yine sola kaydım. Sol her zaman kaybediyordu. O zaman pil potansiyeli azalıyordu. Eğer sen sıcaklığı arttırırsan, arttırdın. Sistem azaltmak için sola kayar. Sağa kayacağını düşünenler için söylüyorum. Eğer sen sıcaklığı arttırırsan, sistem bunu azaltmak için sağa kayarsa eğer, böyle bir yanlış bir şey düşünürsen, sağa kaydıkça daha fazla ısı açığa çıkacağı için daha da sıcak olur. O yüzden egzotermik tepkimelerde sen sıcaklığı arttırdığın zaman sistem bunu azaltmak için sola kayacaktır. Solda pil potansiyelini azaltacaktır arkadaşlar. Geldik şimdi yeni bir örneğe. Bu örneğe baktığımız zaman kobalt elektrot kullanmışız bu kez. Kobalt elektrotu da kobalt iyonlarının içerisine batırmışız. Nikel elektrot kullanmışız. Nikel iyonlarını içeren çözeltinin içerisine batırmışız. Her iki çözeltinin de 1 molar olduğunu görüyorsunuz. Şimdi soruyu okuyayım öncelikle. Şekildeki pil sisteminde elektronların akış yönü kobalt elektrottan nikel elektrota doğrudur diyor. Burada bir yorum yapmam lazım. Bir kere elektronlar her zaman, her zaman anottan katota doğrudur. Bu durumda kobalttan nikele doğruysa demek ki burası anot, burası katottur. Bir önceki sorudaki gibi burada bize hazır tepkimeyi vermemiş, tepkimeyi de buldurmaya çalışıyor dikkat ederseniz. Buna göre diyor aşağıda verilen işlemler uygulandığında pil gerilimi nasıl değişir? O zaman biz önce anot ve katot tepkimemizi yazalım isterseniz. Anot tepkimemizi yazalım. Anotta yükseltgenme meydana geliyordu değil mi? Daha önceki videolardan hatırlarsanız I2. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme meydana geliyor. Yani kobalt, kobalt artı 2 iyonlarına dönüşüyor. Neden artı 2? Çaprazladım. Kobaltın hemen buradaki yükünü bulabilirim. Kobalt önce 2 tane elektron veriyor ve kobalt artı 2 iyonlarına dönüşüyor. Katot tepkimeme baktım. Kobalttan gelen 2 elektron nikel elektrot sayesinde buradan geçiyor elektrik akımının iletilmesiyle ve çözeltide bulunan, bakın yine çaprazlayın, nikel artı 2 iyonları tarafından karşılanıyor. Yani nikel artı 2, 2 tane elektron alıp nikel katısı haline geliyor. Net tepkimeyi bulursak, net pil tepkimesi. Alınan verilen elektron sayısı eşit, eşitlememize gerek yok. Kobalt katısı elektrottu bu. Nikel artı 2 iyonları, sudaki iyonlar. Dikkat ederseniz şimdi tepkimenin artık pil tepkimelerinin tersinir tepkimeler olduğu, yani denge tepkimeleri olduğunu bildiğim için çift ok kullanıyorum.
Kobalt artı 2 suda artı nikel katısı diyebilirim. Kuralı unutma. Bu bir denge tepkimesi. Dengeyi sağa yönlendiren tüm etmenler pil potansiyelini arttıracak. Çünkü sağ hep kazanıyor. Dengeyi sola yönlendiren etkenler de pil potansiyelini azaltacak. Çünkü sol kaybediyordu. Birinci bölmeye saf su ekliyormuşum. Birinci bölmeye hemen bakıyorum. Kim var birinci bölmede? Kobalt artı 2 iyonları. O zaman önce yorumum şu. Molarite eşittir M bölü V. Ben çözeltinin hacmini artırıyorum su ekleyerek. Derişim azalıyor. Kimin derişimi azalıyor? Çözeltide kobalt bulunduğu için kobalt artı 2 iyonlarının derişimi azalıyor. Sistem ne yapıyor? Sistem de derişimi arttırmak istiyor. Derişimi arttırmak için bir bakalım kobalt artı 2'ler hangi yöne giderse denge artar. Dikkat ederseniz kobalt artı 2'ler burada. Denge sağa kayarsa kobalt artı 2 iyon derişimi artar. Bu durumda sağa kaydığına göre sağ kazanıyor ve E pil gerilimi artıyor diyeceğim. Diğer örneğimize baktık. İkinci bölmeye 2 molarlık nikel klorür çözeltisi eklersem ne olur diyor. Bakın bizim elimizdeki çözeltimiz 1 molar. Çözelti aynı tür ve 2 molarlık bir çözelti karıştırmışız. Şimdi bizim çözeltimiz daha seyreltik kalıyor gördüğünüz gibi. Daha yoğun, daha derişik bir çözelti ilave ediliyor. Bu durumda ikisini karıştırdığım zaman yeni çözeltinin derişimi ikisinin arasında olacaktır. Ama başlangıca göre daha fazla olacaktır. Bu durumda biz ikinci kapta bulunan nikel artı 2 iyonlarının derişimini arttırdık. Peki ne yapacak sistem? Tepki gösteriyor. Sen nikel artı 2'leri arttırırsan diyor, sistem nikel artı 2 iyonlarının derişimini azaltmak için hangi yöne kaysın bakalım. Nikel artı 2 bu tarafa gidersem bakın orada nikel artı 2 yok. Nikel artı 2 iyonlarının derişimini azaltmış oluyorum. Bu tarafa gidersem nikel artı 2'ler artıyor. O yüzden sağ tarafa kayıyoruz. Sağ tarafa kaydıkça nikel artı 2 iyonlarının derişimi azalıyor. Bizim de istediğimiz bu. O zaman sağ gene kazanıyor. Pil potansiyeli artar diyorum. Bir sonraki örnek birinci bölmeye katı sodyum sülfür ilave edersek ne olur pil potansiyeli dediğimiz zaman sodyum sülfür ilave ediyormuşuz. Hemen yine bir tane bilgi vermiş. Kobalt sülfür suda çok az çözünüyor diyor. Demek ki burada kobalt artı 2 iyonları varken ben bu maddeyi yani sodyum sülfürü buraya ilave ettiğim zaman sülfürle kobalt birleşiyormuş ve suda çok az çözünür dediğine göre suda çökelek oluşturuyormuş. Yani çökeliyor. Bu durumda biz çözeltide bulunan kobalt artı 2 iyonlarının derişimini azaltmış olduk.
Biz azalttığımıza göre sistem kobalt artı 2 iyonların derişimini arttırmak isteyecektir. Arttırmak için bakalım ne tarafa kaysın. Kobalt artı 2'ler burada. O zaman arttırmak için yine sağa kaymalı ki daha fazla kobalt artı 2 oluşsun. Bu durumda sağa kaydığına göre yine sağ kazanacak, pil potansiyeli artacak diyeceğim. Son örneğimiz birinci bölmeye kobalt 2 klorür katısı eklemek diyor. Bakın birinci bölmede zaten kobalt 2 klorür çözeltimiz varken biz bir miktar daha kobalt 2 klorür ilave edersek bu da burada çözünecektir. Bu durumda bizim kobalt artı 2 iyonlarımızın derişimi artacaktır. Sistem ne yapacak? O arttığına göre sistem azaltmak isteyecek. Azaltmak için de kobalt artı 2 iyonlarının olmadığı tarafı tercih edecek. Kobalt artı 2'ler burada. Sistem eğer sola doğru hareket ederse ne yapacaktır? Bu durumda kobalt artı 2 iyonların derişimi azalacaktır. Sola kaydığına göre sol her zaman kaybediyor demiştik. O zaman pil potansiyeli azalır yorumunu yapacağım. Şimdi pil potansiyelinin nasıl değiştiğini, yapılan dış etkilerle nasıl değiştiğini gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.